Hyundai Tucson küçük şehir içi kullanım. Yakıt ekonomisi sıfır baz versiyonu bazen bu aralıkta olabiliyor. Konforu, iç alanı, motor gücü sınırlıdır. Uzun yol için dezavantaj olabilir. Renault Taliant 1.0, sıfır araba olarak en uygun seçeneklerden. Vergi ve bakım maliyetleri düşük olduğu için daha çok tercih ediliyor. Donanımı çok sade olabilir. Güvenlik ve konfor beklentilerini kontrol etmek lazım. Fiat Egea 1.4 Fire, yerli üretim avantajı ve servis yaygınlığı ile ön plana çıkıyor. Sıfır baz versiyonu bu rakamlara yaklaşabiliyor. İç donanımı yüksek olursa maliyet çok yükselir. Yakıt tipi, şehir dış yol farkları önemlidir. Renault Clio 1.0 Skijoy, küçük, ekonomik ve marka bilinirliği yüksektir. Güç, performans sınırlı. Bazı güvenlik donanımları bazı versiyonlarda olmayabilir, ona çok dikkat edin. Citroen C3 2 tasarımı ve sürüş konforu açısından cazip, şehir içi kullanımda ideal. Donanım ve koltuk şanzıman opsiyonları beklentiyi karşılamayabilir.